Şu an bir şey alayım.
Lan Ferit ne yapıyorsun ya?
Hayret Split oynamıyorum ya. Şok olursun. Kaparsın.
Interesting person game bro, you know.
One duelist character.
Türk müsün kanka? <laughs> Türksün tabii ki. Bakayım Türk İngilizce.
Legoo.
<laughs> Benim kanka.
Ne yapıyorsun canım?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi. Tanıdın mı?
Oynayayım kanka, seni kıracağım.
Tanımadın sen. Yayındaysan alayım ben onu oyna karakterini.
Kanka yayındayım. İstiyorsan ben Sova alayım, sen Omen al, tamam mı?
Tamam. Sen Raze al, Raze oyna Raze.
Yok yok, Sova lazım ya.
Sova mı?
Sova lazım. Oynarım Sova. Sova oynamaktan keyif alıyorum, sorun yok. Ama Omen'u sevmiyorum yani. Kaç Türk'üz? 4 müyüz?
4-4 ben Doğu girdik biz.
Where are you from guys?
Who is from EMEA? Who is from Avrupa? Europe.
Semih bana bir frenzy atsana kanka lan.
Nedir bir ya?
Bir şey deneyeceğim.
Sky, where are you from?
Bu nasıl bir İngilizce?
Semih bir atsana, bir şey deneyeceğim. Frenzy at, frenzy at, frenzy at.
Ne atayım? Ya kanka bak işin hadi kardeşim.
<laughs>
Sova oynuyorum bir de falan istiyorsun ya. Sky, can you talk bro? You have mic? You have microphone bro?
Aa, mikrofonum kapalıydı. Pardon pardon, geldim.
Lan sen de mi Türksün kanka? O 5 Türk Aslan 5 Türk.
Evet, ben de Türk'üm abi. <laughs>
Long var.
Ben hookah.
Ben körüm.
Uzun var galiba. Oğlum ne oldu lan?
Short. Giriyorlar.
O ne oğlum site? Ya o ne ya? Ya böyle bir saçmalık mı var? Hah!
Frenzisinin de a**ına koyayım. Kim frenzisine?
Geldim kanka. Alt taptaydım. Ne oldu lan? Frenzy istiyordum, vuramadım Frenzy'yle.
Ya kim frenzisini kanka ya.
Ne oldu?
Değil mi?
Kanka ben daha frenzy oynama gibi bir şansım yok, haberin olsun.
Kanka double door ya da C oynayabiliyor musun?
Ne oldu oğlum? Ne oldu?
Oynarım oynarım.
Söylesene.
De ilk round A olacak, o yüzden oynayacağım dedim de A'da.
Bak şu round'dan sonra frenzy oynayanın a**ına koyayım.
Kanka ben alt tapta chat'e bakıyordum. Donate geldi. YouTube linki açıyordum. O sıra ne yaşandı bir vermişiz.
Ya s**eyim.
Sende diğer TS var mı aslan?
Ah daha frenzy mirenzi oynayan amına koyayım kanka. Funda ya. Kanka bu nickler ne oğlum?
Yeşil.
O konuda tanıdık ya. Oha! Bir tane daha.
Bir tane daha var.
Uy, rezaleteyim. Ölmen lazım kanks.
Hadi be. Hadi bakalım 5 Türk kazanabileceğiz mi aslan? Ne diyorsun kanka?
Sen mi abi?
Helal olsun.
Ben kör oldum.
Semih körüm.
Ben değilim o salak.
Ölü ultisi.
Sova oynuyorum ben.
Out long. Herkes kör, pardon.
Kanka neler oluyor?
Pardon pardon, herkes kör.
12
Mecbur atmak zorundaydım. 2-2 saatte kör olduk.
Güzel.
<laughs> Herkes.
3 kez kör oldum milli.
Ama onları atmak zorundaydı. Site'de biz kör olduk jette.
<laughs>
O yüzden attım. Korumak için, yoksa ölecektik.
Tamam, sıkıntı yok.
A kalabalık, ben buradan pushuyorum.
Well,
Aa çok A kalabalık.
Öldüm.
orb alıyorlar.
Atmıyorum.
One more. Oh, bir tane vurdum en azından.
Window'da. Geriye dön daha.
O rez alacak A'dan.
Helal oğlum. Başka bilmiyorum. İki tane helal. A'da kaldırdı.
Gözümden açıldım.
Double door. C'ye giriyor.
Ya benim mermiler nereye gidiyor? Anlamsız ya.
İkisi de ikisi de ikisi de.
Ne yapıyorsun kankam?
Yine 5 Türk yine lose kanka ya.
Direkt otomatikman kazanamıyorum 5'lik olunca. Helal.
Ahmet.
Koşuyorlar bana. Helal. Bir tane daha var.
Double door 2, double door 2.
Bir cross'u.
O ne oğlum, ben öldüm.
İstiyorsanız bırakın dönsünler, kaldırırsın.
Geri kaçtı.
Sage kaldırabilirsin istiyorsan.
Daha 3v3 silahımız yok. Kaldırayım mı?
Kaldır kaldır, double door'dan kaldır.
Oğuz kaldır kaldır, deneyelim deneyelim.
Omunun 10 canı var ya.
Ultim var mıydı?
Short giriyorlar, A short giriyorlar.
Bir.
Evet uzuna.
Silah yok mu?
Cam var mı?
İki kişi yemedi.
Yok.
Cam var.
Var var, bekle, heal'layacağım.
Kuruyor.
Ulti de atacağım. Beklesenize, birlikte oynayacağız. Bekleyin.
Tamam.
3 tane de flash'ım var. Kurtum da var.
Nasıl ultiyi tam olarak?
Tamam.
Short smoke'layacağım ben de.
7 saniye.
Ultimi kullanıyorum. Hazır mı?
Bekle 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 bekle.
Bekle bekle bekle. 5 4 3 2 1 kullan.
Sen at. Go.
Andrev'in biri.
Andre bir. Short.
Helal be. Takıma bak. Tek simülatör mü be?
City'de silah var. City'de
Abi abi abi. Ha, backside.
Smoke var ki.
flash'ım var.
En arkada B'de.
Ya site'da biri.
Biri double door tarafı.
Arka aldım da. Vurdum bir tane de. Daha gidebilirler. B'de.
Double door window'da bomba düştü. O geldi double door window.
Tim AP alsana.
Bak. Adam A gidecek ya.
Adam kanka çay içiyor T-Base'de.
Kötü oldun mu kanka?
AP al A-Link'te koş, AP al
Lego.
Okundu mu bir tek?
koş, AP al A-Link'te.
Tecrübe. Tecrübe. Adam diyor ki C'de çay içiyor falan diyor aslan testi. Salak amına koyayım.
Aa çok iyisin.
Oo what?
Rezi var ama.
C full gap. A gibi. A.
B dikkat.
Geldim abi yanına.
Heaven.
Nereye ulti attı onu?
Bozdu.
İptal.
Bozdu mu?
Bozdu bozdu.
Dönüyorlar. Dönüyorlar.
<laughs>
Ben körüm.
Ben de.
Yok, short'ta diğeri de.
Short.
Short'taydı.
Oyun sarstı ya.
Sen de mi körsün? Bir daha kör.
Bıçak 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 bıçak.
Flash atacağım, flash atacağım.
Helal.
Atamam atamam. Boş abi. Bakıyorlar büyük ihtimal.
Şu anda oyun yavaş mesela yani, bir sıkıntı var. Vurduğum halde söylüyorum. Bak şu an 7'ye 3 gidiyorum yani, anladın mı?
Neler oluyor?
Aa, short kalabalık kalabalık. 3 ya da 2.
A short smokelayacağım.
Sen neyim?
Arkaladık arkaladık.
Smokeladım A short'tu.
Hepsi orada herhalde lan.
Öyle bir tane daha var.
Uzun yoktu.
Rezim var.
Çok iyi.
Nice. Mesela şu anda da kasıyordu. Bak dalga geçmiyorum. Şu anda da kasıyordu. Vurduğum halde söylüyorum.
Semih gel gel. Sende bir taktiğim var. Deneyelim. C gel. Kanka şuraya tam mı? Şuraya ulti bas. Ultiyle açılacağım. Gel C'ye. Omun da paranoya atsın. Omun kanka şuraya paranoya atsana. Sen de şey at. Ulti bas Semih.
Ulti atacağım yani. Evet.
Tamam. Aa.
Double door gelebilir.
Spike.
Ultiyi nereden açtı?
Hepsi sağ ya ya. Helal lan sana.
Ultiyi nereden açtı?
Yardım lazım bana.
Ulti nereye geldi?
A gözüktü var.
Heal verebiliyor musun Evan'dan?
Vereceğim, bekle.
Short var. Aa.
A short var.
Girmiş site'a bile. Site arkası. İkisi de short'taydı. İkisi de short.
Arkalarından gelelim.
Burada short.
Short sol.
Helal. Biraz bekle.
Nice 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 nice. Oğlum oyunuma birden bir şey oldu aslan. Tamam mı? Şu an kötü yani. Bayağı sıkıntı var. Mouse'um çok kötü dönüyor.
Ağlama ya ağlama.
<laughs> Ya amına koydum sana.
En arkaya kuracağım bu arada.
Sen kalk lan.
Salsana beni ben. Aynen.
Gap var duvarın orada ufak.
Mid'i vurdum, geliyorum. 3 tane 2 tane flash'ım var.
Double
Bekleyin.
Double door drone uçuruyorum.
door'a pick.
Double door wall'lu zaten.
City'ye flash atabilirim.
Double door sağ boş. Window boş. Double door arkası var.
Aa, 115.
Sıçradı. Nice. Bekle CT.
Flashladım onu, kör o.
Hadi ya. CT ile o da.
Tam City.
Bekle bekle. Göstermesene. Ben flash'ım var 2 tane. Bırak çıksın. Kollasana sadece, info al. Kolla kolla kolla. Sadece kolla, tamam mı?
Delay var 25 saniye.
Double door bende.
Nice.
Hello. Hello.
Burada duvar var, kollayamadım.
Bekle. Flash atıyorum
Sağ bol.
Double door 1.
içeri sola.
Double door 1.
Pardon.
B önü, B önü 104 vurdum.
Öldü arkası.
Hello.
Aa, onu A-Link, sen A-Link'e dön.
Double door önü Phoenix.
Geliyorum.
Bu ne lan?
Öldü bir. A-Link boş gibi.
Double door'da pusuyor.
Tek smoke.
Abi kalabalık dönelim dönelim kalabalık.
Drone atıyorum bir. Drone atıyorum info için.
Açılanı vuralım.
Tamam smoke'larımı
Tamam.
Sağ sol boş.
at.
En az 3 vardı çünkü.
Dönseniz olur. Dönseniz olur.
Ya freezeleyebiliriz.
Tamam siz dönün.
Freezeleyelim freezeleyelim.
Smoke içi bir.
Kanka nereden ölüyorum?
Tamam sen dönsene abi.
Drone'u kırmaya geldi ya.
Ben bir iki vurup
Kutu üstü.
C açılan bende.
Kutu üstü. 107 vurdum. Ya o beni duvardan vuruyor, ben onu vuramıyorum.
Window açılan aldı.
Neden ya? O beni 197 vuruyor, ben onu 107 vuruyorum.
bir dakika şimdi sadece bekleyin, adamlar pick alacak.
Neden ya?
Onları vurup revive alır oynarız bekle.
Neden ben 197 vuramıyorum?
Evet.
Sikeyim böyle oyunu. Salak aslan da smoke'tan ölüyor. Diyor ki nereden öldüm? E benim amından öldün.
Heal'ım var mı?
Aslanı kaldır bence. Sağ ol kardeşim.
Tamam flashlıyorum.
A gelsene.
At smoke'larını var mı? Site
Heaven
Aslan'a yapamadım ya.
flashlıyorum ben.
var atacağım.
Oğlum.
Dinkli dinkli.
Başladım. Solda.
Helal lan.
Nerede?
Arka.
Öldü öldü, boş boş.
Arkada arkada.
One tap mi yoksa?
Beklesene. Uzun bir pushlama pushlama. Şurada kalsan yeterli.
Gelse bir tane atarım.
Bekle flash atacağım.
City atsanıza.
Gelse bir tane atarım.
Ne diyorsun ya?
<laughs>
Legolas.
Dedi ve yaptı. O değil de kimi kaldıracağını biliyorsun ya.
<laughs>
Şu salağı kaldırsan ele gitmişti.
Tabii tabii.
Kusura bakma herkes için aşağıladım seni ama 12 kere ölmüşsün.
<laughs> What the funny.
Sen amma çok...
Adam Jett'in görevlerini yerine getiriyor abi.
Doğru, önden gidip ölüyor. Kim adam vuramıyor.
Aynen. <laughs>
<laughs> Vay anasını, teşekkür ederim.
Öyle yapacağım. Devam.
Oka bak oğlum, of. Oğlum. Ne ok attım lan chat?
Double up.
Double Aynen. 64.
One more, nice. Helal. Eline sağlık, beyler, görüşürüz. Aslan 5 Türk 13-4 kazandık beyler. Tarihe not olsun bu.
5 Türk olunca böyle olur.
Ben hiç kazanamadım.
Evet.
İlk defa kazandım.
5 Türk 13-4. Bunun üstüne bir tane daha gider aslan.
Kanka yok ya. Vallahi çok yoruldum.
Last more.
Vallahi yoruldum.
Tamam.
Oha ben MVP olmuşum oğlum. What is this? Öpüyorum kanka seni.
Tamam.
Hayırlı yayın.
Kanka beyler sağlık sal.
Hayırlı yayınlar. <laughs> Hayırlı yayınlar.
<laughs> Hayırlı işler misali kanka, doğru işte.
<laughs> Hayırlı yayınlar. Hayırlı yayınlar.
Doğru dedim oğlum, hayırlı işler gibi, hayırlı yayınlar.
Beyler, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Bugünlük kafi bu kadar.
Kendinize cici bakın. Öptüm bays, gömdüm size şekli.
Öptüm hepinizi. Yarın görüşmek üzere.
Seviliyorsunuz. Kendinize cici bakın moruk.
Bay bay.
Yarın bu saatlerde de Valorant'ımız olabilir.